Metropollerdeki derneklerin önemini sordunuz. Kuşkusuz toplumun %90'ı işten, ekonomik sebeplerden kaynaklı metropollerde göç etmek zorunda kalan bir halk var. Dolayısıyla derneklerin önemi kültürün yaşatması, taziyelerin, düğünlerin, cenazelerin, bu memleketteki kültürü burada yaşatmak için dernekler gerçekten çok önemlidir. Dolayısıyla insanların belirli bir aşamadan sonra kendilerini bir derneğe üye olma ve dernekte beraber çalışma gibi bir hissiyatına kapılır. Dolayısıyla derneklerin önemi kültürün yok olmaması ve insanların acı ve mutlu günlerinde birlikte yaşaması için dernekler metropolde çok önemlidir. Tabii ki metropollerde hem Doğu, Güneydoğu, hem Karadeniz, hem İç Anadolu, yani bütün metropolde yaşayan bütün memleketliler burada bir dernek kurmaya gitmişler ve her ilin mutlaka 8, 10, 20 dernekleri vardır. Kuşkusuz köy dernekleri, ilçe dernekleri, il dernekleri onlarla beraber bir federasyonlaşmaya gidiyorlar. İnsanlar ilk gelişlerinde kendi yaşamını idame etmek için belirli çalışma alanlarına dağılır. Belli bir süre sonra ekonomik durumları belli bir seviyeye gelince örgütlemeye, dernek çatısı altında bir araya gelme gibi bir hissiyat doğar. Dernekler bir nevi geldiğimiz memleket ile metropoldaki iki topluluğun arasındaki köprü görevi kurar. Mesela bir cenazesi olur, bir düğünü olur, başına bir olay gelir, mutlaka dernek yönetimiyle beraber ilişkiye girip onlarla birlikte o sorunu çözmeye çalışırlar. Dernekler %100'ü demiyorum, %90'ı toplum yararına yapılan işler yapmaktadır. O yüzden dernekler mutlaka herkesin derneklere sahip çıkması gerekiyor. Derneklere üye olması gerekiyor. Dernekte bir araya geldiğim zaman kendi yaşadığımız coğrafyadaki o kültürün verdiği hazı alabiliyorsun.
Çok insan kendini işte bu pandemiden kaynaklı işte ayrılanlar, işte ayrılmak zorunda kalanlar, okula gitmeyen öğrenciler, derneklerde büyük bir beklentisi oldu. Kendi derneğimiz adına konuşalım, federasyon adına konuşalım. Biz evet herkese cevap bulamadık ama yönetici arkadaşlarımız, iş adamlarımız bize başvurarak neredeyse yaklaşık 1000 koli bir gıda kampanyasıyla o yaklaşık 1000 aileye ulaştık. Bu yeterli mi? Kuşkusuz yeterli değil. Pandemiden dolayı derneklerin önemi toplum tarafından bence iyi anlaşıldı. Çünkü dar gününde, zor gününde kime başvuracak? Bu hem ekonomik kriz bir yanda, hastalık bir yanda, kendi kurumuna kendi eviymiş gibi bir beklenti içine girdiler. Dernekler de buna %100 cevap olmadı ama %30, %40 bir cevap oldu. Bu pandemiden kaynaklı kuşkusuz dernekler de çok zor duruma düştü. Çünkü toplantısını alamadı, bir araya gelemedi, istedikleri bazı şeyleri yapamadı. O yüzden derneklerin pandemiden dolayı fazla bir çalışması olmadı ama kuşkusuz yardım amaçlı işte cenazeymiş, dönmüş, kavga olayları, bu gibi şeylerle dernekler üstüne düşen görevini %50, yüzde